Size şimdi anahtarı da versek gazlar gidersiniz.
Evet. Vallahi ben hemen alıp götürürüm bunu. Hiç acımam yani. Ha.
Ama yakıştı da. Yakıştı.
Yakıştı mı?
Yakıştı.
Vallahi güzel. Birazcık seleyi aşağı indireceğim.
Aşağı.
Ondan sonra tamam yani.
Nereden geldiniz?
Bursa'dan geliyorum.
Bursa'dan.
Evet.
Ya İstanbul'dan hiç kimse yok sanki. Ya İzmir, Ankara, Bursa, her yerden.
Ama İstanbullular doymuşlar.
Doymuşlar değil mi?
Yani her şey ellerinin altında. Değil mi? Yani Hasanpaşa'ya gidiyorlar.
Evet, büyük bir ihtimalle.
Bütün motorcular orada.
Uçaklara binip fuara gelene, uçaktan gelenle karşılaştım her yer.
Aynen öyle. Var var var, çok var. Dün gece ben İzmir'den geldim.
Evet.
Mesela yolda İzmir'den gelen vardı fuar için.
Uçağın yarısı fuar içinmiş.
Ya, evet, evet.
Öyle dedi demin bir arkadaş. Siz Africa Twin'le mi ilgileniyorsunuz?
Doğru. Vallahi öyle bir niyetim var.
Demin zaten üstünde gördük sizi.
Ben uzun bir yol planlıyorum.
Nereye?
Hindistan, Nepal, Mayıs'ın sonunda.
Oo.
Ben de bir tane tek gezeceğim.
Tek mi gezeceksiniz yoksa grupla mı?
Tek, tek.
Çok güzel.
Ben de Kawasaki Z1000 var SX. Böyle uzun yol için çok iyi değil. Onun için de böyle bir şey düşünüyorum ama canlı canlı görmek istedim.
Keşke test sürüşlerine gelme imkanınız olsaydı.
Ya o olmadı işte yani keşke olsaydı ama evet, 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 evet.
Evet. Bayağı bir sürü motor götürmüşlerdi Şile'de.
Benim öyle bir şansım olmadı ama
Aslında yorumları inceleyip forumlardan fikir alabiliriz.
inceledim, inceledim ama böyle canlı görmek farklı bir şey, oturmak farklı bir şey.
En güzeli tabii. Zaten bu tip motorlar uzun yol için tasarlanmış.
Dolayısıyla evet kesinlikle. Ya bir de
Hem konfor açısından süspansiyon sistemleri, çeşit çeşit ayarlama yapabiliyorsunuz üstünde.
evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Çok güzel motor aslında. Çok da pozitif yorumlar var.
Değil mi?
Evet, çok güzel. Vallahi düşünüyorum.
Sesi bile çok farklı. Sesi bile çok farklı.
Sesi farklı.
Evet, değişik geldi bana.
Evet, evet. Evet. Ama çok güzel motor bence.
Çantaları, her şey çok güzel duruyor.
Vallahi bilmiyorum tabii şimdi fiyatına bakmak lazım. Böyle komple olduğu zaman kaça çıktı? Çıplak fiyatı.
Fiyatına, <laughs> fiyat da ayrı bir konu zaten.
<laughs>
Merhaba, merhaba. Ben Motoron Dergisi'nden Pervin.
Merhabalar. Merhaba, ben Dilek.
Merhabalar. Siz, o da gelir yanımıza birazdan.
Eşim Harun. Peki.
Grup halinde geziyorsunuz galiba.
Evet, evet.
Tişörtlerden fark ettim. Hep aynı renk tişört giymişsiniz, aynı modeller.
Evet. Doğru, doğru. Motor kulübü Hollanda'dan Türk Motor T-Bikers.
T-Bikers. Nereden geliyorsunuz?
Evet. Hollanda.
İnanmıyorum. Yurt dışından daha da çok açıldık ya.
Evet, yurt dışından ama evet.
Bir İstanbul'u bulamadım da. Ya İzmir ya Uşak. Şimdi <laughs> çıktık yurt dışına.
Evet.
Harika. Fuarı tesadüf mü yoksa planlı mı geldin?
Yo, bilerek planlı gelindi.
Fuarı gezmek için.
Evet, aylar öncesinden plan yapıldı.
Kaç kişi geldiniz? 1, 2, 3, 4.
17 kişi.
17 kişi.
Evet.
Oo, süper. <laughs> Herkesi bir alalım. Evet.
Evet.
Çok iyi. Peki orada motor kullanıyorsunuz.
Ben kullanmıyorum, eşim kullanıyor ama çok aktif bayanlarımız var, kullanan bayanlarımız var ve sürekli olarak turlar düzenleniyor, turlara katılıyor.
Çok.
Bayağı faal bir grup.
Peki Türkiye'de hiç motosiklet kullanıyor musunuz? Hiç kullanmayı düşündünüz mü? Bu trafikte, bu yollarda.
Ya açıkçası eşim kullanmayı çok istiyor ama ben pek razı gelemiyorum çünkü gerçekten korkutucu boyutta.
Çok farklı değil mi?
Hiçbir şekilde saygı olmadığını görüyorum.
Yurt dışı. Ben de yurt dışında bulundum.
Evet.
Biliyorum aradaki farkı. Hiç mukayese bile edilemez.
Evet. Fark var. Evet.
İşte buradaki trafiğin nabzını bilmeyen bu trafiğe çıkmamalı.
Mümkün değil. Benim ama güvenmediğim taraf, yani gruptaki bütün herkes çok bilinçli ve kurallara çok gerçekten çok uyuluyor. Ama karşı taraftan ben tehlikeyi görüyorum. Yani bizim motor grubumuzda kural ihlali yapan bir sürücü yok.
Evet. Evet. Ya biz burada ne kadar düzgün kullansak bile başımıza gene bir şey gelebiliyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Maalesef o risk karşı tarafta.
Evet. Peki siz ne diyorsunuz bu konularda? Siz de
Ben kullanıyorum kendim.
orada yurt dışında kullanıyorsunuz.
Tabii ki, tabii.
Peki hiç başka ülkede kullandınız mı?
Kullanıyoruz. Bazen yurt dışına da çıkıyoruz. Ondan sonra Avrupa genelinde yani. Fransa olsun, Avusturya olsun, Almanya, Danimarka, yakınlarda Norveç'e de gideceğiz.
Hiç yaptığınız kilometre hesap ettiniz mi?
Yapıyoruz tabii. Günlük
Toplam mesela bugüne kadar yıllarca kaç kilometre yaptınız?
valla ben şahsen kişisel 20 bin falan yaptım. 8 yıl içerisinde.
Çok güzel. Çok güzel. İnşallah hepinize bol bol keyifli, güzel yollarda, tehlikesiz, tehlikesiz yollarda.
Evet. Evet. Evet, kurallara uyulan. Evet. Evet.
Herkesin bilinçli olması lazım.
Çok önemli.
Bir tek bizim bilinçli olmamız yetmiyor.
Evet, evet ve motorun üstündeki insana birazcık daha hoşgörüyle yaklaşmaları lazım.
Ya inşallah Türkiye'deki yollar motorcular için daha da kolaylaşır.
Evet.
Daha da saygımız yani saygı açısından büyür yani.
Evet.
Dileğimiz o.
Zaten bizim toplumda onun eksikliği var. İster motorcu olsun, ister olmasın saygımız çok az birbirimize.
Maalesef. Tabii ki. Evet. Yani Avrupa ülkelerinden daha çok bizler de burayı tercih etmeyi isteriz.
Evet. Değil mi? Kendi ülkeniz çünkü.
Evet, evet, kendi ülkemizi görmeyi isteriz.
Doğru. Aynen. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Ben de memnun oldum.
Hayırlı
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
gezintiler. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun.